Merhabalar, bu videomuzda SketchUp'ta bir oda içi dizaynı hazırlayacağız görüldüğü gibi. Haydi başlayalım. Bunun için yeni bir proje oluşturalım. Santimetre olarak yeni bir proje oluşturuyorum. Bu adamı silelim. 8'i 10 oluşturacağım şimdi alanımı. Bir dikdörtgen çiziyorum. 8'e 10. 1000,800. Bu şekilde bir odamız var. Yüksekliğini de ayarlayalım. 3 metrede yüksekliği olsun. Yani 300 santimetre. Şu çizgiyi şimdilik silebiliriz. Oda içi dizaynımızı yapabilmek için. Şimdi bir ölçüm yapalım. Burası bizim 800 santimetre. Buradan bir 200 santimetre soldan, 200 santimetre sağdan ölçelim. Daha sonra da yukarıdan, aşağıdan ve yukarıdan 50'şer santim diyelim. Ve çizgilerimizi çizelim bunlar için gerekli olan yardımcı çizgilerimizi. Şimdi gerçek çizgilerimizi çizebiliriz. Bizim orta kısmımız ön tarafa doğru çıkacak. Yanlar ise üstlerden ve altlardan çıkacak. Onu bir şekilde ayarlamamız gerekiyor. Şöyle yaparsak. Ha, bu kısımları da çizmemiz gerekecek. Şöyle yapalım o zaman. Evet, çizgilerimizi çizdik. Şimdi bizim orta tarafı seçebiliyor muyuz? Evet, çok güzel. Şimdi onu iç tarafı doğru çekelim. Bir 60 santim desek. Ve alt tarafları şimdi bu 40 santim olsun. Diğerini de bu şekilde 40 santim ayarlamak için yazmaya gerek yok. Direkt bunu gösterebilirim. Buraya bir defa basıyorum. Üst tarafı 30 santim çıkaralım. Aynı şekilde burayı da 30 santim yapabilmek için burayı gösteriyorum ve tıklıyorum. Şimdi bu kısmımız dizayn olarak hazır. Şuradaki küçük çizgileri de silebiliriz. Diğer tarafta da olacaktır büyük ihtimalle o çizgiden. Onu da şöyle silelim. Seçiyorum ve delete tuşuna basıyorum. Dolayısıyla bu kısmımızın Dışarıya doğru çıktım. Sağ tarafımızın dizaynı içeriden hazır. Şimdi sol taraftaki pencerelerimi çizeceğim. Onun için gerekli ölçümlerimi yapacağım. Sağdan başlıyorum. 200 santim 2 metrelik bir boşluk. Sonra 150 santimlik bir pencere. Bu pencereden sonra bir 200 santim boşluk ve tekrar 150 santimlik bir pencerem olacak. Aşağıdan yukarı doğru 60 santimlik bir boşluk. Yukarıdan da aşağıya doğru bir 50 santimlik boşluk bırakıyorum. Şimdi gerekli çizimleri yapalım bunlar için. Yani yardımcı çizgilerimi çiziyorum. Şimdi pencere çizimine başlayalım. Pencerem için bir dikdörtgen çiziyorum burada. Daha sonra buna bir offset kullanalım pencere içine doğru. Bu 10 santim olsa tamam, normal gibi. Şimdi iç çizgilerimi çekeyim orta noktadan. Ve her bir bölüm için bir offset uygulayacağım gene. Tamam, bu şekilde olabilir. Aynı offset'i ikinci yere uygulamak için çift tıklıyorum sadece. Bu şekilde penceremin tasarımını hazırladım. Şu orta çizgileri artık silebilirim. Şimdi pencerenin şunu tekrar bir seçeyim şöyle. Bunu içeri doğru biraz ittireyim. Biraz dizayn oluşturayım. 1 santimlik. 1 santimlik içeriye doğru. Çift tıkladığım zaman bu uygulanmış oluyor. Şöyle bakacak olursam bunlar içeriye doğru girdi. Şunu da hafif kaldırabilirim. Şu kısmı 10 santimlik, 10 santim fazla olacak herhalde. 5 santimlik. Yani bu şekilde bir pencere elde etmiş oldum. Bu pencereyi şimdi buraya kopyalayalım. Seçiyorum pencereyi. Ctrl C'ye basıyorum. Ctrl V'ye basıyorum. Dolayısıyla kopyaladım ve buraya yerleştirdim. İki tane de pencerem olmuş oldu. Şimdi boyama işlemlerine geçiyorum. Bunun için materyaller kullanacağım. Arama yapıyorum. Öncelikle duvar kağıdı oluşturayım buraya. Daha sonra Bu kısımları boyayayım. Evet, diğer kısım şimdi sağ taraf hazır. Sol taraftaki pencereyi de halledelim. Pencere glass demiş. Şuraları pencere yapalım. Ve window coverings diye bir şey demiş. Burada da şunu kullansak, şu iç kısmı da bunu kullansam diyorum. Yani iç kısmı bunu kullanıyorum. Dış kısmına da şu beyaz şeklinde. Zemini de tahtadan yapabilirim. Şöyle bir şey kullansam herhalde normal gibi. Şimdi de koltuk ekleyelim. Bunun için 3D Warehouse'a giriyorum. Aramak istediğim koltuğun ismini yazıyorum. Tamam, bunu ekleyelim. On face diyor. Bunu burada bıraktım. Şöyle bakalım bir. Biraz geriye doğru yanaştırayım şöyle. Biraz da sağ tarafa doğru olabilir. Şöyle tam pencerenin önüne. Şimdi bunu kopyalayacağım. Ctrl C, Ctrl V yaptım. Buraya kopyaladım. Şimdi onu döndüreceğim. Döndürmek için burada rotate, şu uçtan şöyle döndürebilirim. Şöyle yapalım. Şu uçtan şu şekilde döndürüyorum. Onu taşıyalım biraz yakına doğru şöyle. Kontrol edelim. Her şey normal gibi. Şimdi bir de TV ünitesi ekleyeceğim. TV, televizyon ünitesi.
Evet, bunu da indiriyorum. Böyle bıraktım. Şimdi onu da çevirelim aynı şekilde. Ve yerine taşıyalım. Biraz daha çevirmemiz lazım. Biraz yukarı almam lazım. Ve biraz geriye alayım şöyle. Şimdi kontrol edecek olursak biraz daha sağ tarafa doğru da alınabilir. Sol tarafa doğru. Şöyle olabilir. Yani şöyle de olabilir. Biraz daha yukarıya almam lazım. Evet, işte bu kadar. Bu videomda SketchUp kullanarak bir ev içi dizaynı hazırladım. Eğer videom size faydalı olduysa kanalıma abone olup videomu beğenerek bildirim zilini açmayı unutmayın. İyi çalışmalar.